Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğleneceğiz. Evet arkadaşlar, burada ben yorumlara yazdığınız, eğer izleyen varsa, hep bunu diyeceğim artık ya, izleyen çünkü. İzleyen varsa hep demeyeceğim. İzleyen olursa artık <laughs> almayacağım. İzleyen varsa bana bir şeyler yazsınlar, onu yapmaya çalışacağım. Allah'ım yarabbim ya. Burada da mı var? Burada yok. Oha, diğer her yerde var ya. Çok mantıksız. Aynen, kapıyı açık buldun. Tek blokluk da gidebiliyorsun. Oo, kendine ev buldun. Aferin. Tavuğa bak sen ya. Adını koyacağım. Burada yapışkan var. Merhaba de yapışkan. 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 Yapışkan, ben buradayım. Kendisi biraz anlamak kısmeti çekiyor. Yapışkan merhaba de. Merhaba. İşte böyle bir slime. Kafana al. Kafana. Kafana. Bak kafasına çarpıyor, kırılıyor. Bu kadar sert yapışkan olmaz ya. Çok yapışkansın. Dedim kes. Tamam devam. Bu videoda yani kafam göre takılacağım. Tek bu. Kafam göre takılmam. Bunu öylesine yapacağım yani. Can sıkıntısı sayılır. Ama sayılmaz. Sadece böyle kafama göre takılacağım. Bir şeyler yapacağım aklıma gelen. Mesela trambolin yapabilirim. Sonra video öncesi bir şey yapıp onunla gelebilirim. Ne yapacaksam artık o sıra aklıma geleni. Böyle bir şey yapacağım. Böyle bir yer. Olmazsa savaş malzemeleri yapabilirim. Yani savaş. Arenam var. Arenayı yaptım. Şura. Katman kayasından oluşuyor. Patlamasın diye satılıktır. 100 bin trilyon 10 stek, 10 tane stek elmasa karşılık size buraya katman bloklu arenayı verebilirim.
Galiba. Ha, sesim azalmış olabilir. Sesimin gitmesinin sebebini buldum. Videolarda parmağımı mikrofonun önüne koyuyormuşum. Telefona çektim ki için. Mikrofon arkada galiba. Yani arkadaki mikrofonu parmağımla kapatınca ses az geliyor. Yani sesim az geldiğinden o oluyor. İstemeyerek koydum az önce. Ondan dolayı özür dilerim. Sesim az geliyor arada bir. Burada mesela creeper'larla, kurtlarla gide gide sen mi geldin? Sen mi? Bak, boş ver, yazık kalsın. Kurtlarla ve son olarak kurtları bir tanesini vurdum mu böyle saldırır ya bir tane. Allah'ım ya. <laughs> Ha, slime'la kapışıyorum. Ha, neyle bunlarla kapışıyorum derseniz Game of 1'den hemen bir tane kılıç falan alıp kapışıyorum, evet. Yani şimdi yapacağım. Slime'la kapışacağım. Creeper'la kapışması kötü olur. Buradan gizli chest'imizden şunu anladım. Bir de bunları Game of 0'a geçeceğim için toprakla koymuyorum ben. Şimdi PvP Pro'sunu göreceksiniz. Şöyle yavaştan giyerim. Giyelim. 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 Heh, giyelim. Buradan bir kalkan. <laughs> Ay, çakmak ve su. Suyu neden aldım? Su uzaklaştırmak için. Su uzaklaştırmak için kullanacağım. Hadi sen de kapan. Su uzakla... Tamam. Kalkanı takalım şöyle kolumuza. Şık şık. Kimse beni durduramaz. Ben yenilmezim. Yaptım sanatlar. Hadi gel. Gel. <laughs> Bunlar tek yemiyor büyükleri. Kötü şey bu. Bunun gibileri tek yiyor kılıçta. Küçükler vuruyor. Ben slime'ları küçük hale getirip bırakıyorum. En çok büyüklerle ilgileneceğim. Sen de şöyle yana dur. Creeper'ların en kötü sıkıntısı şurada patlamaları. Orası bildiğin gibi patlayacaktır her türlü. Tamam, Game of 0'a geçeyim burada ben. Barutları şuraya, şunu şuraya.
Evet. Geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Siz kim? Ah kalkan. Hadi yallah. Ah, ah kalkan. Uf, kurtar beni şunlardan. Hop. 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 Başka gelen. XP'yi de atayım kendim şöyle biraz. Siz de yani. Aa, yapışkan diye dostum var. Sizin zayıflıklarınızı anlattı. Sizin zayıflıklarınız bu. Aa, bunu siz istediniz. Şu neden vardı hatırladınız mı? Hadi bir tane vur. Aa, bir daha da buraya gelemiyor. Ben şimdi buradan oklayacağım. Su boşuna koymadık buraya. Ah. Ah. Tamam. Takı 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 takı. Yanın. Yak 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 yak. Şöyle yaydım da. Bir yer başka bir yer yanmasın. Hop. Benim derdim ne? Sizin derdiniz. Hadi gel. Oh cayır cayır. Size de kılıcımı harcamayacağım. Gel gel gel. Ay fecim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Herkese bay bay. İlk baş şöyle. Bunlarla da kapışayım. Dur, bu dolu değil. Hemen şöyle tek atayım şunlara. Ah. Bir anda şöyle durup da tek atayım bunlara. Küçük kalsın videosun. Evet arkadaşlar, hayranlarımla birlikte bu videoyu sonlandırıyorum. Herkese bay bay. İyi günler dilerim.